Efendim Hacı Şakirler Konağı'nda biliyorsunuz Mehmet Bey'le görüşmüştük. Mehmet Bey'den Mudurnu hakkında oldukça güzel bilgiler almıştık. Tabii Mudurnu'da el sanatları da var. Onunla ilgili birkaç bilgi aldık. Bunlardan bir tanesi de Tenekeci Murat. Şimdi kendisini ziyaret edeceğiz. Bakalım geçmişten günümüze neler değişmiş, kendisi neler yapıyor, onları hep birlikte öğrenelim. Merhaba.
Hoş geldiniz.
Efendim Murat Bey'i arıyoruz.
Buyurun benim, hoş geldiniz. Merhabalar.
Nasılsınız?
Merhaba. Sağ olun, sizler nasılsınız? İyisiniz? Hoş geldiniz.
Teşekkürler. Efendim metninizi duyduk. E, sizi tanıyalım istedik. Neler yapıyorsunuz? Geçmişten günümüze neler taşıdınız? Onları paylaşmanızı istiyoruz.
Dışarıdan gösterebilirim. Buyurun. Buyurun. Bizim burası ustalarımızla ünlüdür. E şöyle göstereyim size. Bunlar bizim ördek sopamızdır. Şunlar mandızımızdır. Bunlar yapılan usta şu anda kalmadı. Ben babamın anısına yapıyorum.
Hı hı.
Ya değişik şeyler minyatür olarak çalışıyorum.
Eskiden bunların asıllarını yapıyordunuz.
Büyüğünü, evet, büyüklerini yapıyorduk.
Ama şimdi artık günümüz teknolojisiyle kullanılmadığı için ya da azaldığı için görsel olarak
Bir görsel olarak, bir görsel olarak yani insanlara bunu tanıtabilirsem en mutlu insan benim.
hatıra kalsın.
Evet, babamın anısına diye başlamıştım.
Ne kadar güzel düşünmüşsünüz.
Ya takdir bakalım ne olur ne gider bilmiyorum. Daha değişik şeyler de yapıyorum.
Onlar maşinga mı?
Şunlar mı?
Evet.
Bunlar bizim mandızlarımız. Mandızın karelisi yani. Bizim esas mandızımız şu şekildedir yani.
Hmm.
Onun minyatürü karelisi. Bakın şu da saat kulesidir. Mudurnu saat kulesi.
Ha, saat kulesi.
Yani onu yani Mudurnu malzeme, kullanış malzemenin minyatürünü çalışıyor. Aklıma gelen şeyleri. Kayıklarım var orada. Ellerim var. Çiftli saman arabasıdır. Eskiden bunlarla saman taşınırdı.
Ha, saman taşınırdı.
Evet. Hayvan bağlanırdı, hayvan önlerine. Yani yapabildiğim kadar yapacağım ben.
İnsanlar bu şekilde tarihi yerlere geldikleri zaman buraya özgü hediyeler alıp kendi evlerine götürmek istiyorlar. Artık birçok esnaf dışarıdan o kadar çok ürün getiriyor ki büyük şehirlerde de bulmak mümkün. O yüzden el emeği, göz nuru e, ürünlerden alıp onları hatıra olarak saklamak tabii ki de çok güzel. Size de ihtiyacımız var sanatkarlarımıza.
Takdir. Takdir. Takdir.
Ben anlatıyorum. Geçmişini anlatıyorum, Mudurnu'nun geçmişini, geleceğini anlatıyorum, her şeyini anlatıyorum. Orada bir resim var. Gördünüz mü? bin dokuz yüz yirmi dört yılında nüfusumuz yirmi altı bin üç yüz kırk beşti. Şu anda beş bin.
Oo.
Ve yedi tane medrese varmıştı bu zamanlar Mudurnu'da. İlk toplu iğnelerin yapıldığı yerin bir tanesi burası.
Efendim ilk toplu iğnenin yapıldığı yerlerden birisi de Mudurnu. Nereden, nereye? Çok teşekkür ediyoruz size.
Ben teşekkür ederim.
İyi ki varsınız.
Sağ olun. Size sağ olun.
Hoşçakalın.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Hayırlı işler.
Hayırlı işler.
Çay içmeyi de beklerim ama. Hadi size de.
İnşallah geleceğiz. Bak burada neler var. El işçiliği mi ki acaba? Kasnak içine yapmışlar hikayeleri.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
El emeği mi bunlar?
Evet, e, kasnakların içindekileri kendim yapıyorum. E, bir taş tozumuz var. Kalıplarım var, bunlara özel. İşte e, pencere, merdiven, kapı, hepsinin ayrı ayrı kalıpları var. Döküyorum, sonra akrilikle boyayıp yapıştırıyorum.
Bunu yapmak nereden aklınıza geldi? Çok orijinal.
E, teşekkür ederim, çok sağ olun.
Yani her yerde görünen bir şey değil.
Evet, e, şimdi bunlar panoyla başladı. Ankara'da bir eğitmenimiz var.
Hı hı.
Fikir ondan çıktı. Biz de devamını getiriyoruz. Hatta içeride yapı- yapıyorum bir tane. Dökülmüş var. Bakabiliriz.
Bakalım mı? Hadi gel.
Buyurun. Tekrardan hoş geldiniz.
Aa, ne kadar güzel. <laughs>
Sağ olun. Şimdi e, kalıpları dökeriz.
Bak.
Beyaz olarak çıkar bunlar. Bir saatte falan kurur. İsmi kukultaş diye geçer bunların.
Kokulu.
Evet, e, böyle.
Kokuyor mu gerçekten?
Esans atmıyorum.
Ha, esanslı değil, anladım.
Çünkü dışarıda olduğu için evet, e, esans boşa gitmiş oluyor. Bizde tasarruf her zaman önemli. Şimdi böyle de boyanmış hali. Akriliktir boyalarımız. Şöyle. Genelde kadens kullanırız.
Bu şekilde parçaları hazırlayıp ondan sonra hikaye oluşturuyorsunuz.
Aynen hazırlıyorum. Tabii tasarlıyorum. Yani bir ev düzer gibi bunları düzüyorum. İşte salon konsepti oluyor, mutfak konsepti. Şurada mesela vardır hepsi. Bir şey yani bu hayal gücü tamamen. İşte mesela şurada dışarıyı hayal ettim. Mesela şu üstte bir mutfak hayali. Hepsini değişik değişik yapmaya çalışıyorum. Çünkü insanlara uysun diye, evlerin dizaynlarına uysun diye. Mesela şurada terek var. Bizim burada eskiden çok kullanılan bir şey. Onu çok severim, severek yaparım terekleri. Böyle.
Çok güzel ya.
<laughs> Bu iş şöyle başladı. Şu panolar genelde olurdu.
Ha.
Belkamlı dışarılara asılırdı. Biz artık e, biraz daha değişik olsun, işte eskinin kalburlarını da değerlendirelim, insanları nostaljide yaşatalım diye eleklere konsept yapmaya başladık.
Artık onlar kullanılmıyor günümüzde çok fazla değil mi? Ama kullanan vardır mutlaka ama çok fazla değil.
Kullanılmıyor. Evet, evet. Var ama çoğu da insan bilmiyor. Mesela e, bilenler de çocukları bilmiyor. Çocuklarına söylüyorum işte bak biz bunlarla evet işte un elerdik.
Çünkü biz kendi evlerimizde kullanmıyoruz.
E tabii her şey hazır oldu artık ama burada e, bayağı kullanıyoruz. Biz hala bazlama, gözleme, işte ekmek yaptığımız için eliyoruz mutlaka. Tabii bunların büyükleri.
Peki.
Fiyatlar hakkında da bilgi alalım.
Evet.
Fiyatlarımız nasıl? Ee, küçükler kırk, büyükler elli, iki katlılar altmış olarak değişiyor.
O küçük ve büyüklerden birer tane ele alalım da büyüklüğü hakkında fikir versin en azından.
Tamam, tamam. Hemen yardımcı olayım ben size. Mesela şu küçük boyumuzdur. Şöyle. Bunları kırk liraya satıyorum ben. Pazarlık yapanlar oluyor. Evet sünnet ama bunlar da yapıyorlar maalesef ama bunlar e, da katı davranıyorum.
<laughs> El işinin pazarlığını yapıyorlar, evet.
Çünkü gerçekten zor hani çıkartıyorum. İşte tek tek çıkartıp boyaması zaman alıyor.
Evet, el boyaması.
Bir de yapıştırmasını tutkalla karıştırıyorum. Çünkü e, insanlar aldıkları zaman iki ay kullanımdan sonra düşmesin diye.
Hı hı.
Silikonlu.
Aşçılar hep tombik oluyor bak.
Evet.
Aşçılar hep tombik.
<laughs> He, bir de ayrıyeten bunu da e, yaptırıyorum.
<laughs>
Paça dikmesi beni çok yoruyor.
Hmm.
Maliyet onlar var işte.
Kıyafetini de mi siz yapıyorsunuz?
Tabii tabii bunlar, bu da el işçiliği ama bunu yapmaya benim zamanım yetmiyor.
Aa.
Çünkü figür çok ayrıntı.
Hmm. Gerçekten bak ekmekler, sebzeler.
Ya bu kadar sirkülasyon olmuyor. Hani çok yoğun satıyorum. Çünkü insanlar hiç görmemiş oluyor aynı tıpkı sizin gibi.
Öbür
Değişik geliyor.
öbür büyükten alalım bir tane de.
Bu da ninemiz dışarıda bir şeyler örüyor.
<laughs> Gayet de eskiye götürmüş açıkçası.
<laughs> Böyle bahçe bir konsepti. Evet, yani çok bunlar değişik geliyor insanlara. Ya Mudurnu küçük bir yer olduğu için yapılan işlerin yapılmaması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü e, zaman harcamaları için insanların değişik şeyler görmeye ihtiyaçları var.
Hı hı. Doğru söylüyorsunuz.
Geliyor işte ahşapları da kendimiz yapıyoruz biz. Çok hoşlarına gidiyor. Onların hoşuna gittiği zaman satmak değil de hani o memnuniyeti gördüğüm zaman benim daha çok hoşuma gidiyor.
Tarihi yerlere geldiğimizde, e, normal kendi şehirlerimizde bulduğumuz, herkesin bulabildiği ürünler yerine el emeği ya da o şehre özgü şeyler bulduğumuzda daha çok mutlu oluyoruz.
Hı hı. Tabii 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 tabii. Mutlu oluyorsunuz değil mi?
En azından hediye bile götürdüğümüzde onun bir anlam, bir duygusu oluyor.
Tabii. Tabii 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 biz de gezen insanlarız. Bizim de onlar çok hoşumuza gittiği için biz de o konseptlerde ilerlemeye çalışıyoruz. Zaten küçük bir yerlerde al sat yapmak çok mantıklıcana gelmiyor bana. E zaten küçük bir yer.
Hı hı.
Gelen kapasitemiz belli, gidenler de belli.
Doğru söylüyorsunuz.
O yüzden kendi yaptıklarımızı satıyoruz. Hem beğeniliyor.
Alıcılar olduğu zaman da ben de buradan da duyuruyorum. Hani gelenler küçük de parça olsa bir şeyler alırlarsa bunlar büyük bir teşvik olur insanlara.
Kesinlikle.
Hani yapımdan bıkmazlar. Aa evet ben yaptım, beğenildi ve alındı denilip daha devamı gelir diye düşünüyorum.
Zaman ayırdığınız için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık. İnşallah bu videoyla bir sürü insan gelir sizin sayenizde.
İnşallah.
İnşallah.
Efendim Tatlı Hayat'a bekliyoruz. Burada güzel el emeği işlerinden satın almanızı istiyoruz.
Evet, bekliyoruz. Sohbet etmek için de bekliyoruz. <laughs> Şöyle de kartımı vereyim ben size.
Efendim, çarşıda gezimize devam ediyoruz. Mehmet Bey'in vermiş olduğu referanslardan bir tanesi de antikdekor. Emine Hanım'ı ziyaret edeceğiz şimdi. Onun da birbirinden güzel el sanatlarıyla alakalı ürünleri var. Bakacağız, bilgi alacağız. Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Efendim Emine Hanım'ı arıyoruz.
Evet benim, buyurun hoş geldiniz.
<laughs> Adil ve Deniz.
Ya memnun oldum.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederiz efendim. Mudurnu'nun el sanatları hakkında bilgi almak için buradayız.
Evet.
Siz de çok güzel şeyler yapıyormuşsunuz.
Evet.
O yüzden sizden de bilgi almak istiyoruz.
<laughs>
Neler yapıyorsunuz? Mudurnu'ya nasıl bir katkı sağlıyorsunuz?
Ben Pratik Kız Sanat Okulu mezunuyum, el sanatlarından.
Hı hı.
Yıllarca İstanbul'da yaşadım. Sonra kendi memleketime geldim. Ne yapabilirim diye düşündüm.
Hı hı.
Evde oturması benim vaktim olmadığı için buraya geldim. El emekleriyle, Mudurnu'ya ait Mudurnu ürünleriyle.
Hı hı.
Mesela en ufak bir şey göstereyim. Bu küpleri, vazoları, sehpaları, aynaları, bunları ben yapıyorum. Ahşaplarını yapıp yaptırıyoruz. Ama Mudurnu kişileri yapıyor. Şu sepetleri yetmiş yaşında dedemiz yapıyor. Ben İstanbul'dan Eminönü'nden istediğim malı getirir buraya çakarım.
Hı.
Ama bir özelliği olmaz.
Takıldığımız noktada o zaten. O tip ürünleri çünkü gittiğimiz her yerde bulmak mümkün.
Evet.
Ama böyle tarihi yerlere geldiğimiz zaman mutlaka o yöreye özgü bir şeyler arıyoruz açıkçası evimize götürmek için.
Evet. <laughs> Ben de aynısını düşünerek mesela ben bunları yaptırıyorum. Bayanlar e, kozalak şurubu, kekik suyu, yani bize ait ne varsa onları değerlendirmeye çalışıyorum.
Hı hı.
Yani yok mu gider istediğimi alır gelirim ama bizim özelliklerimizi yaşıyorsa, ben burada yaşıyorsam bizim özelliklerimizi satmaya çalışıyorum. Daha doğrusu tanıtmaya çalışıyorum. Öyle anlatayım size.
Ne kadar güzel. En azından hediye götürdüğümüzde de hediyemizin bir duygusu olsun, öyle değil mi?
Evet, evet. Evet. Bakın bir de size bir şey söyleyeyim. Oğlum da eski ürünlere meraklı.
Hı.
O da artık eskiden hurdacılara sata sata bir şey kalmamış. Eski ürünleri toparlamaya çalışıyoruz.
Onun madeni gümüş, bakır, bakır.
Bakır. O şunlar da mesela bakır. Evde eskiden ne kaldıysa onları tanıtmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Yani elimden geldiği kadar unutulmuş şeyleri tekrar canlandırmaya çalışıyorum.
Onların satışı da var değil mi?
Var.
Bakırların.
Şu gördüğünüz ürün yüz seksen yıllık dedemden kalma.
Dedemin de bu festir, saf ipektir.
Oo.
İğne oyaları saf ipekten bakın. Bunlar gerçek bir tarih. Satlık mı değil. Bir özelliğim var. Geçmişini satan geleceğini de satar.
Doğru söylüyorsunuz.
Yani bunlar gelenlere tanıtmak amaçlı bir nevi.
Hmm.
Mudurnu'yu tanıtıyorum. Bakın bu da aynalı kemer dedikleri kemer. Bunlar da gelin taşlarımız. Yani bunlar sattık ama bunların yanında bu olması gerektiği için koydum. Yani elimizden geldiği kadar Mudurnu'yu tanıtmaya çalışıyorum.
Ne kadar güzel düşünmüşsünüz.
Yani sizlere yardım edebildimse gerçekten ne mutlu bana.
Zaman ayırdığınız için çok teşekkür ederiz.
Ay, ay ben de.
İyi ki varsınız gerçekten.
Ben de çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz.
Elimden ne gelirse sizlere yardım etmeye hazırım.
Çok sağ olun Emine Hanım.
Mehmet Bey'e de teşekkür ederim sizleri gönderdiği için.
Teşekkür ederiz. Teşekkürler. Ay o zaman bebiş alayım ben.
Hangisi ise? Tamam.
<laughs>
Siz öğretmensiniz. Tamam. Teşekkür ederim.
Efendim Emine Hanım çocuklara ya da gençlere şeker çikolata dağıtmak yerine ayraç dağıtıyor. Çünkü okuma alışkanlığını kazandırmak istiyor. Bu düşüncesinden dolayı da teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Ay, <laughs> teşekkür ederim. Çok sağ olun çocuklar.
Efendim Mudurnu'da el emeği göz nuruyla yapılan ürünleri görmeye devam ediyoruz. Biliyorsunuz Mehmet Cantürk bize birkaç yer önermişti. Biz de onları tek tek geziyoruz şimdi. Geldiğimiz yerlerden bir tanesi de Atölye Nun. Atölye Nun'da neler yapılıyor? İçeriye girip şimdi bilgi alacağız. Merhaba.
Merhaba, buyurun, hoş geldiniz.
Burada çok güzel el emeği göz nuru ürünler üretiyormuşsunuz. Onlar hakkında bilgi almak istiyoruz izleyicilerimiz için.
Estağfurullah. <laughs> Tabii ki.
Yardımcı olursanız çok mutlu oluruz. Önce sizi tanıyalım.
Ee, Nurdan Topaloğlu adım. beş yıl öncesine kadar ev hanımıydım ama evde yapıyordum. Şu an yaptığım, şu an burada yaptığım işleri evde yapıyordum. on yıl kadar eğitimini aldım.
Hı hı.
Aileden bildiğim halde geleneksel el sanatlarıyla uğraşıyorum. Dokuma ve iğne oyası üzerine.
Neler yapıyorsunuz? Bir görebilir miyiz?
Tabii. Bunlar bizim eski yöresel, e, dokumalarımız.
Hı hı.
E, şu an yapılmıyor ya da bu kalitede ürün yapamıyoruz diyelim.
O zamanın şartlarıyla günümüzün şartları farklı olduğu için bunlar gelen, evet eski, evet onları ben giysi olarak dokunmuş kumaşlar, onu söyleyeyim öncelikle.
Bunlar eski eski kumaşlar. Siz Hı hı.
Bunları dönüştürüyorum, yani günümüze uyarlayarak daha kullanılabilir hale getiriyorum. İşte
Ne kadar güzel. Nostaljiye geri dönüş.
mesela bu bir gömlek olarak dokunmuş bir örtüydü.
Hmm.
Bunu fular olarak kullandım. Onun haricinde iğne oyaları var. Yine bizim şöyle göstereyim size, kök boyalı zamanında kök boyası ve gerçek koza ipliğiyle çalışılmış oyalarımız var şöyle.
Hmm, kök boyasıyla hazırlanmış.
Evet. Bunların tabii isimleri var, hikayeleri var. Biber oya mesela, e, maydanoz oya.
Birinin hikayesini dinleyebiliriz sizden.
Tabii benden yaşça büyük olanlar bunları daha iyi anlatabilirler size ama mesela işte biber oya e, gelin bohçasına konmaz, kayınvalide bohçasına konmaz.
Aslında bildiğiniz kadarıyla.
Acıyı temsil ettiği için biber genelde evet kayınvalidesine kırgınsa o gün e, başına e, biber oya örtüyor mesela.
Anladım. Hı hı.
Ona kırgınlığını belli etmek için.
Aa.
Evet.
Kayınvalide de böylece anlıyor.
Anlıyor, evet.
Ee, ondan sonra aralarında güzel bir diyalogla sanırım barışıyorlar.
<laughs> Evet, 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 kesinlikle. Biz bunları şimdi takılara uyarlıyoruz ee, ya da işte örtü kenarlarına.
Aa, çok güzeller. Vay.
<laughs> Bu da yöreseldir. Bu da gelin duvağı olarak kullanılmış. Yani belki tabii yani en az yüz yıllık geçmişi var diyelim.
Eskiden. Hmm.
Gelin duvağı olarak baba evinden çıkarken gelinin yüzüne örtü olarak kullanılmış. Bunları halen devam ettiriyoruz. E, gelin taçlarımız var. Yine bu da e, Mudurnu'da yüzyıllardır iğne oyası, tamamen iğne ve ipekle çalışılır.
Mekiğe benziyor onun işi. İğne oyası mı? Hmm.
Aynen.
Efendim eskiden gelinlerin başına takılırmış.
Halen de takılıyor.
Böyle.
Bu da halen takılıyor.
Hala da takılıyormuş.
Evet, burada gelin, yani mirastır bizde, kayınvalideden
Güzel oldu mu?
Dur.
gelinine, kızına geçer.
Çok güzel.
Bu şekilde ben e, böyle çalışıyorum. Yani daha geleneksel el sanatlarını sürdürülebilir, yaşatılabilir hale getirmeye özen gösteriyorum.
Hı hı. Zaten bunlara da ihtiyacımız var.
Kesinlikle.
Tarihimizi başka türlü günümüze nasıl taşıyacağız?
Kesinlikle.
İyi ki varsınız.
Evet. <laughs> Siz de iyi ki varsınız.
Zaman ayırdığınız için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
Siz de sağ olun.
Evet, bugün cumartesi, cumartesi günü geldiğimiz için biz Mudurnu'ya Kazanlar Köy Ürünleri Pazarı'nda pazarı bulduk. Haftada bir kurulan bu köy ürünleri pazarında sadece köylü bayanlar var. Ürünlerini getirmişler, satıyorlar. Bakalım mı neler var diye.
Burayı çekeceğiniz herhalde.
Her yeri çekeriz vallahi.
Çekebilirsin yani.
<laughs> Ne satıyorsun abla?
Merhaba.
İyiyim. Nerelisiniz? Hoş geldiniz.
Biz Balıkesir'den geldik.
Niye Balıkesir?
Balıkesir'den.
Evet.
Haftada bir kuruluyor değil mi bu pazar?
Evet.
Haftada bir cumartesi günleri kuruluyor.
Cumartesi.
Neler satıyorsun?
Yani ekmek var, koy ekmeği, makarnamız var, el ürünleri hep. Keçi peyniri, inek peyniri, göynük keşi var.
Ay.
Aa. <laughs>
Sen ye.
Siz, sen de bak kızım, kendini de çek.
Nasıl, güzel mi?
Vallahi güzel.
Keçi peynirine de bakın tadına.
Anneme göre çok aşırı tuzlu değil. O yemiyor. <laughs>
Ben yemiyorum şimdi. <laughs>
Senin yerine yiyeyim mi? <laughs>
Ye ye ye.
Kal orada sen öyle.
Kızım peynire bak. Sen
Tamam, bakayım hadi. Oo, kocaman verdin ya.
olsun, ekmek de vereyim de.
Hı.
Hmm.
Yedin mi sen de? Kamerayı aldım ben, sen yiyorsun yine. Parasını öde.
Çok güzelmiş valla.
Sen de çok güzelsin maşallah.
Hmm.
Vallahi anan iyi bulmuş.
Ay şaka yaptım. <laughs> O kadar büyük verdin ki.
Olsun, ekmeğiyle yedi işte.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Abla hayırlı işler, hayırlı pazarlar.
Teşekkür ederiz.
Hadi güle güle. Şu arkadaşa da uğrayalım.
Kimi arayalım?
<laughs>
Müzeye. Müzeye çağır bak.
Merhaba.
Ablalar oturuyor ne güzel zaten. <laughs> Abla ne satıyor?
Tarhana, makarna, peynir, yoğurt, süt, tereyağı, keş.
Tabii burada keş peyniri meşhur.
Evet.
Değil mi?
Biz çok sevmedik değil mi onu?
Nasıl? Kaşık sapının işte güzeldi.
Aa, kaşık sapının üstündeki peynir. Ha, seviyoruz onu. <laughs>
Kaşık sapını yedi, afiyetle götürdü.
Evet.
He, şimdi keş peyniri sevmedim diyor.
Keş peyniri, ben o beyaz peynir sanmıştım da ondan.
Değil, keş peynirinin üstündeki peynir.
Isırgan eriştemiz var.
Bu ne?
Kaşlık mantısı kızım, buranın yöresel makarnası.
Yöresel makarna.
Evet, kaşlık mantısı. Isırgan eriştemiz var, kekiğimiz var.
Ay ne güzel. Keşke alsak götürsek de <laughs> götüremiyoruz işte.
Tarhana çok var anladığım kadarıyla çeşit.
Evet.
Kırmızı tarhananın özelliği ne?
Kızılcık tarhanası.
Kızılcık tarhanası. Onun için rengi pembe.
Kızılcık tarhanası.
Hmm.
İlk defa duydum.
Kızıl ben de.
Ha, hasta çorbasıymış efendim.
Sevene iyi gelir.
Mide bulantısına çok iyi geliyormuş. Hayırlı işler.
Hoş geldiniz, sabah geldiniz.
Hoş bulduk abla. Siz nereden geliyorsunuz?
Mudurnu'nun köylerinden işte.
Köyden. Bol bol tarhana var.
Evet. Bol bol tarhana var. Efendim e, yöresel makarnalar var. Erişteler var. Keş var.
Keş peyniri meşhur.
Keş, evet.
Keş peyniri zaten giderken lokma.
Bir tane keş peyniri alsak mı, ne yapsak?
Ama işte şeyi
Nasıl götüreceğiz, değil mi?
tanıtalım, başkaları alsın. Gelsinler pazara. Biz başkası alsın diye uğraşıyoruz zaten.
Hayırlı işler.
Gelsinler bak.